Ben Uğur Kardaş, kanala hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber bizim kanalın en çok izlenen formatı olan kör tadımı yapacağız. Buna bak. Arkadaşlar bu video için 4. kuşak İnegöl köftecisinin yanına geldik. Yaşayan Çınar kasabı diyorlar sana. Abi şimdi sana 3 tane köfte tattıracağım.
Evet.
Bu 3 taneden biri İnegöl köfte abi. Atadan gelme bir köfteci, 1934'te kurulmuş ve hala aynı yerinde hizmet veren bir köfteci. 7 senedir kasaplık yapıyor.
Evet.
Fakat biz bu İnegöl köftecisiyle ne yapacağız arkadaşlar? İnegöl köftesi, BİM, A101 ve Şok'tan köfteler aldık arkadaşlar. Bir tane daha tattırıyorum. Aynı şekilde İnegöl köftesi gibi içeride satıyorlar. Fakat bunu acaba 4. kuşak köfteciler veya bunları hazırlayan kasaplar, bu kıymayı hazırlayan kasaplar piştikten sonra anlayabilecek mi? Gözlerini kapatacağız ve kör tadımı bu kez onlara yaptıracağız. Köfteciye gelmişken de size bu kadar aksiyonlu, bu kadar dolu dolu, içinde bol bol yemek olan, hem pişirmesinden hem tadımına yemek olan arkadaşlar bir video çekmek istedim. Nereye geldik biliyor musun? Dön. Şimdi dördüncü kuşak köftecinin yanına gelmişken de biz bu aynı köfteleri BİM'den, A101'den, Şok'tan aldığımız aynı köfteleri aynı formu vereceğiz. Ve aynı formu vermişken de bunu kasaplara denettireceğiz. Kendi yaptığı köfte mi daha iyi yoksa BİM'den ya da başka marketlerden aldığımız köfte mi daha iyi? Küçük bir yaşta bir çırak var ve arkadaşlar çırak yaklaşık 6 yaşında kasaplığa başlamış ve şu an 13 yaşında. Ona denettireceğiz. Oranın ilk sahibine denettireceğiz. Çok dolu dolu bir video oldu. İstiyorsanız arkadaşlar size birazcık dükkanı gezdireyim. Bu dükkana gelen daha önceden sizin tanıdığınız devlet büyükleri, aklınıza kim geliyorsa içeri gelmiş ve yemek yemiş insanlar var arkadaşlar. İçeride ben size onların hepsinin fotoğraflarını çok güzel bir şekilde gösterdikten sonra köfteler önümde ve buranın ilk kuşak değil ikinci kuşak sahibiyle beraber size bu köfteleri aynı şekilde formlayıp pişirdikten sonra tadıma geçeceğiz. Hadi geçelim.
Yani 7 göbek köfteciyiz ama biz Türkiye'de 3. kuşaktır yapıyoruz. Bizim misyonumuz müşteriyle aile olmuşuz. Artık babalarını tanıyoruz, dedelerini tanıyoruz, torunlarını tanıyoruz. İnsanlar bir duygu yaşıyor. Yani bizim bu mesleği çocuklarımızın bile bırakma şansı yok. Dükkan ve müşteriyle aşk yaşıyorum. Başka hiçbir şey yaşamıyorum. Bu duygular çok önemli duygular.
Abi bu İnegöl köftesini yaparken kömürün sıcaklığı vesaire nasıl olması gerekiyor?
Mangal hızlı ateş olmayacak. Küllenmiş ateşte belli bir ısıda yani sık çevirerek köfteyi hem etin daha yani pişkinliğini sağlamış oluyorsun. Öbür türlü dışı hızlı ateşte yanar, içi çiğ kalır.
Abi İnegöl'de maşa kullanmıyorlar köfte çevirirken. Niye çatal kullanıyorlar? Esnaf lokantalarında ben gördüm bunu.
Şimdi bakın biz mesela uzun köfte yaparız, oniden çıkarız. Bu Balkanlara gittiğinizde Kosova'da da böyledir, Üsküp'te de, Makedonya'da böyledir, Bosna'da böyledir, Bulgaristan'da böyledir. Yani oradaki Türk köfteciler çoğu zaten Türktür. Yani Anadolu'dan giden insanların bir şeyidir bu. Bizim insanımız şeydir yani etçidir.
Biz huni yaparız. Orada nasıl yapıyorsak burada aynısını yapıyoruz. Diğer arkadaşlar köfteleri yuvarlak yaparlar. Köfteyi yuvarlak yapınca çatalla çevirme şansı var. Bu huniyi çatalla çeviremezsin. Ve daha çok işçilik isteyen bir şey.
Şimdi İnegöl köfteyi arkadaşlar elde basmıyorlar. Huni diye bir teknik var. Huni'de basıyorlar. Bu işin de İnegöl'deki en iyi ustalarından birinin yanına geçiyorum. Şimdi bize Huni'de basmayı gösterecek. Çok heyecanlıyım. Huni'yi ıslatıyor. Alıyor. Hepsinin büyüklüğü aynı mı olacak abi? Vay, bu çok iyi. Abi kaç senedir basıyorsun köfte?
Doğduğumdan beri buradayım yavrum. Dedem, babam önlüğü çıkardı mezara, dedem önlüğü çıkardı mezara, amcam önlüğü çıkardı mezara. Biz bu önlük çıkarıp mezara giden cinsiz. Çalışmayı bırakmıyoruz.
Senin yaşında evde yatıyor yoruldum diye.
Ne yatması be yavrum, ben delikanlıyım da ne yatması ya. Ne yatması.
Ha, gör. Gör.
Oo. Beni her türlü sahnelere götür, hiç fark etmez. 20'lik delikanlılara taş atarım ben.
Vay be, çok iyi be. Abi seni bıraksak bunların hepsini basarsın.
Ya ben her gün 40-50 kilo et basıyorum be yavrum.
Böyle şey oluyor mu sende hiç? Düşünsene böyle. Ya ben artık şu et basmak istemiyorum, tatile gidiyorum dediğin oldu mu hiç?
Yok, seri. Ve her bastığıma da besmele çekerim.
Vallahi.
Öyle alışkanlık yapmış bende.
Abi çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar köfteyi pişirmeye geçiyoruz. Ben de burada İnegöl köfte nasıl pişecek onu en detaylı şekilde izleyeceğim. Hep beraber şimdi İnegöl köftenin nasıl piştiğini, nasıl yapacağımızı izleyelim. Ondan sonra videomuza devam edelim. Gel.
Bunları da atıyorum.
Onları da at usta. Küllü olması önemli değil mi abi?
Tabii ya, hızlı ateş yakar, içi çiğ kalır.
Ben buraya nasıl tanıyorum derseniz, buraya nasıl girdim derseniz, burası ben İnegöl'de okudum. Yani ilkokulu İnegöl'de bitirdiğim için. Burası benim çok yakın bir arkadaşımın, yani Alperen'in aynı zamanda hem üniversite okuduğunda geldiğinde burada çalıştığı yer, hem de onun zaten atalarından gelen bir dükkan olduğu için ben Alperen'i aradım. Alperen dedim böyle böyle ben sizin dükkanda bir video çekmek istiyorum. Alperen de onayladı. Bu arada arkadaşlar Eskişehir, Bursa tarafından falan sipariş vermek istiyorsanız da açıklama kısmına bıraktım. Oradan o web sitesine girip siparişinizi verebilirsiniz. Çünkü burası hem sonuna kadar güvendiğim bir yer. Çünkü gerçekten benim annem tanır burayı, babam tanır. İşte veli toplantılarında tanışmış bir yani aile yapısı var bizde. O yüzden arkadaşlar alt tarafa açıklama kısmına bıraktım. İstiyorsanız oradan da sipariş edebilirsiniz. Bunu da bilgisini vereyim. Gerçek bir İnegöl köftesini.
Harlaması şeyden dolayı.
Yağdan.
Yağdan.
Yağ, sırf yağ.
Sırf yağ et baksana.
Yani diyelim ki 1 kilo ette 250 gramı bunun yağ.
Bizim buranın köfteleri yanmadı. Bizim buranın köfteleri hiç yanmadı.
Et abi, et yanmaz ki.
Abi baksana gayet güzel.
Baksana bizim burası hiç yanmıyor. Yukarı attığımız bu diğer köfteler, marketten aldığımız köfteler cayır cayır yandı.
Neden? Yağ, iç yağ. Basıyor yağı.
Düşün damarlarına attın insanlar. Kara.
Bunlar Uludağ'ın eteğinde yetişen danalar, düveler. 150 kilodur, 200 kilodur yani körpedir. Nasıl?
Kaslı bekleyebilir. Evet.
Ne ya, bir de anlatsana.
Sığır eti, koyun eti olmaz. İçi pişer, dışı çiğ kalır, kıpkırmızı olur ve yağlı olur. Bak, köfteyi ateşe alamıyoruz. Neden? Harlıyor. Bunu ızgara falan da yapamazsın yani. Bunu mecbur yağsız tavada falan böyle hani harlamayacak bir şeyde pişireceksin evde. Zaten kıpkırmızı baksana. Bizim etlerimiz bembeyazdır gördüğün gibi. Ve kasapta pembe, taze şey eti belli olur. Yani dana eti, düve eti, sığır eti.
Köfte alırken ya da başka bir şey alırken abi etin renginin nasıl olması lazım? Kasaba ne diyeceksin?
Pembe olacak, pembe.
Kırmızı olmayacak böyle, kan kırmızısı.
Çok kan kırmızı olacak.
Koyacaksın, yapışma varsa sidikleşme deriz biz ona.
Aa, taktiği duydun mu?
Tabii o zaman
Elini koyacaksın, yapışma varsa orayı söylemiyorum. Yapışma varsa almayın diyor. Aa, burası Alperen'e geçince ne olacak?
Vallahi Alperen'i yaşlandırırım ben yavrum.
<laughs>
Ben 60 yaşındayım, hop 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 diyorum onlara.
Valla.
Vallahi hop hop hop.
Amcam büyük ustadır. Ne yapacağız artık onlar bize öğrettiği şekilde biz de yapmaya çalışıyoruz.
Hadi bir şey de.
Tribünlere oynayayım biraz.
Yağ oranı çok. Ve
Yağ oranı çok olduğu için de küçülüyor.
küçülüyor. Oluyor bir de yani dana düve kullanmak başkadır bak.
Yağ eriyince haliyle.
Farka bak evet. Bizimki hiç küçülmedi.
Ve hamur gibi geliyor. Bunu keserken bak.
Farka bak.
Bu pembedir hala içi. İçi pişmiştir.
Ustama çok teşekkür ediyorum. Bana bu kadar her şey kolaylığını sağladığı için arkadaşlar. Zaten yok kanka, dükkan açmayacağım.
Dükkan falan açmayacaksın değil mi? Sırlarımı falan alıp da.
Alperen'i alıp açarsam zaten batarız. O yüzden Alperen, şaka yapıyorum bu arada.
Yo, batmazsın. Batmaz.
Alperen benim çok eski arkadaşım olduğu için biz onunla birbirimize bulaşabiliyoruz. Öyle. Arkadaşlar her şeyi bıraktım. Şimdi kasabın oraya doğru geçelim. Bunları da alalım. Kasaplara tattıralım. Kaçıncı kuşak kasapsın?
Vallahi 23 yaşındayım. 7 senedir falan.
7 senedir kasaplık yapıyor.
Abi İnegöl'ün yaşayan çınar kasabı diyorlar sana. Doğru mudur?
Millet öyle diyorsa doğrudur.
Dedelerden, babalardan gördüğümüz kadar köfteci olmaya çalışıyoruz bakalım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Adın ne?
İsmail kardeş.
Kardeş mi? Benim soyadım kardeşim. İnegöl köfte yapıyor musun?
Evet yapıyorum.
Tarifini de biliyorsun. Tarifini verme. Hepsini biliyorsun tarifini. Tadını da biliyorsun.
Tadın öğlendi.
En son ne zaman yedin? Öğlen köfteymiş. Şimdi abiciğim sana 3 tane köfte tattıracağım.
Evet.
Bu 3 taneden biri İnegöl köfte abi.
Tamam.
Diğerlerini de BİM ve A101'den aldık.
Tamam.
Tamam. İlk köfte geliyor. Al abi, uzat elini. Tat abi. Göm göm. Bu bir abi. Uzat elini abi. Bakma.
Göremiyorum ki zaten, nereye bakacağım?
Abi bu köfteyi bir dene. Uzat elini abi. Yorumlarını alacağım köfteden sonra. Yüksek ses. Şimdi sana bir tane köfte tattırıyorum.
Evet.
Al. Uzat elini. Çek.
İnegöl köfte bu ama ötekilerini de denemek istiyorum. Hile olmasın.
<laughs> Hile olmasın.
Bu köfte değil ki.
Rezil. Çok kötü.
Emin misin abi bak?
Çok kötü.
Emin misin?
Evet.
Son kararın?
Son kararım.
Peki.
Kıymadan başka bir şey değil o.
Sen yapmadın mı?
Hayır.
Tamam.
Bu bizim köfte.
Sizin köfte mi? Son kararın. Sen bunu bir adımı değiştireceğim. Hadi bir çırak be. Hadi lan. Yok mu bir hareket? Bu hangi köfte olabilir? İnegöl köfte mi yoksa değil mi? Hadi İsmail. Yaparsın İsmail. Şimdi bunlardan bir tanesini bizim köfteci Aziz bastı. Tamam mı? Ama hani küçük mü bastı, büyük mü bastı bilmiyorum. Bunu al bak, bu bütün. Diğeri kesilmişti. Abi sana bir tane köfte tattırıyorum şimdi. Başka bir köfte. Buyur abi, uzat elini.
Kıymadan başka bir şey değil o.
Sen yapmadın mı?
Hayır.
Tamam. Al abi. Bir tane daha tattırıyorum. Ayrı tabaktan. Al. Ben sana bir tane daha tattırayım, ona göre karar. Oo, helal be çırağıma bak be. Oğlum spoiler verdik şu an. Olsun. Değil mi?
Değil abi.
Nereden anladın?
Tadı çok kötü.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Yeme ne yiyor?
Helal böyle çırağı be.
Salça mı var? Bir şey var.
Buna bak. Bir tane daha tattırıyorum abi. Buyur abi. Kanka diğerini anlayacak şekilde. Al abi. Bir tane daha tattırıyorum.
Yapma ağzını.
İsmail hepsini atmana gerek yok ağzına.
Az bir şey.
İsmail al şimdi. Uzat elini. Bir de bunun tadına bak.
Yok, ilk yediğim.
İlk yediğin mi?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Oğlum bu nasıl video ya? Aç gözünü.
Bu da İnegöl köfte.
Kim söyleyecek? <laughs> Ben söyleyemem, dayak yerim. <laughs> Alperen buraya gel.
Değil mi?
<laughs> Abi gözünü aç.
Değil.
Hangisi abi?
İkinci tattım.
İkinci tattı.
Evet.
Abi ikinci tattığından bir daha tattırıyorum. Al abi. Son kararınız.
Son kararım bu.
Bu mu?
Evet.
Abi gözünü aç.
Bu da bizimki.
Alperen aç gözünü.
Bu da değil abi. İlk baştaki İnegöl köfte.
Osman! Şuna bak! İlk baştaki neydi biliyor musun? İnegöl köfte.
Evet abi.
Helal be Cengo. Arkadaşlar bu arada İsmail'i bilmiyorsanız bak şimdi size gösteriyorum.
İşinize bakın.
İlk yediğin İnegöl köfteydi.
Tadı çünkü güzel.
Biliyor.
Gerçekten güzel.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu İnegöllüler kanka köfteyi biliyor. Biz yanlış yerde video çekmişiz.
Gerçekten ötekilerden çok dağlar gibi fark.
Ne farkı var? Bu İnegöl köfte diğerinin arasındaki fark ne?
Abi domates mi desem, baharat mı desem sadece safi et tadı geliyor bizde. Çok. Bir de bu biraz soğumuş, daha sıcak yesen daha çok anlarsın.
Harbiden. Teşekkür ederim.
Değil mi?
Abi.
Ne bileyim güzel. Ne bu?
Abi o
Hamburger.
Hazır köfte market.
hazır köfte. <laughs> O hazır köfte abi. Bu İnegöl köfte. İkinci yediğin İnegöl köfteydi abi. İlk yediğin de hazır köfte.
Allah Allah.
Vallahi ama bunu güzel yapmışlar.
Şurada abi.
Ne bileyim Allah'ım.
Olmadı.
Ama ağız bak donuk.
Abi geldiğin için teşekkür ederim.
Sağ ol.
Hakkını helal et.
Helal olsun.
Sağ ol abi.
Bilal amca sağ olasın.
Abi senin tattığın buydu.
Tamam.
Sen ilk önce İnegöl köfteyi onayladın.
Tamam.
Ondan sonra ben sana dedim ki abi dedim sana tattırdığımdan tattırıyorum, anlamadım. Bak abi şimdi tadına. Bak onun tadına bak.
Bunun mu?
Evet. Az önce onu tattın abi. Ama ilk de anladım bu arada. Ama çok farkı yok mu? Var mı?
Yani kesinlikle fark, çok büyük fark var.
Harbiden.
Tabii. İnegöl köfteyle ötekilerin arasında ciddi kalite farkı var. Zaten kıyma gibi olmuş.
Bu arada abi bu normalde İnegöl köfte birleşikti.
Ağızda dağılıyor. İnegöl köftesi yerken akar boğazından. O kuzu tadı gelir.
Yağlı olmuyor.
Yok, yağlı değil, o kuzudur. Bunun tadı, ötekilerin tadı saman gibi geliyor. Ve içinde ne olduğu da belli değil bunların. Kıyma mı desen, ekmek mi var desen, tavuk mu var desen bilmiyorum yani. Bunlar çok değişik geldi, tatları geldi.
Öyle son karar.
Rezil yani, çok kötüler.
Ama bildin abi. Tebrik ederim.
Onu bilmemek kesinlikle.
Yılların kasabı. Arkadaşlar kasap işi bildi. Bilginiz olsun. Abi teşekkür ederiz. Diğer kurbanımızı getireceğiz.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Abi üçü de sizinkiydi.
Tuz koydunuz mu peki bir tanesine böyle?
Hayır.
Psikolojik demek.
<laughs> Olabilir. Evet. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
İsmail teşekkür ederim. Büyük şefsin. Büyük kasapsın ha. Yaş kaç?
14.
14. Kaç senedir yapıyorsun kasaplık? 3. 3 senedir kasaplık yapıyorsun. Elini kestin mi hiç?
Kestim abi.
Helal be. Çak. Teşekkür ederim geldiğin için.